Kuşadası'nda tatilimiz başlasın. Odanın güzelliğini göstereyim size arkadaşlar. Böyle güzel bir e, banyosu var. Enfes değil mi? <laughs> Bayıldım. Otele bayıldım. Arkadaşlar size şimdi odayı göstereyim. Böyle bir manzara yok. Bayılacaksınız, şimdi göstereyim. Efsane değil mi? Şimdi size havuz bölümünü bir göstereyim. Sabah kahvaltıyı da bu deniz manzarası eşliğinde alıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi Kuşadası'nda merkezdeyim. Biraz marinayı dolaştırmak istedim size. Burada çok enfes bir yer var. Karşı taraf manzara. Akşam buralar çok güzel oluyor. Tabii şu an aydınlık olmadığım için göremiyorsunuz beni ama bayılıyorum mekana. Şimdi aşağı tarafta çarşı kısmı var. Çarşı kısmında e, çok güzel e, satış yapan yerler var. Bir oraları gezelim sizle birlikte.
Biraz sonra kahve dünyasında bir kahve içeriz. Ee, çünkü oranın manzarası da muhteşem. Güvercin Adası'na bakıyor. Şimdi şu e, bijuteri olan yerler buldum yine. Oralara bir bakalım. Hmm. Bir nazar boncuğu olan şeyler, bir de el emeğine asla dayanamıyorum. Ya muhakkak böyle bir ilgileniyorum. Burada da çok güzel e, epoksi sanatıyla yapılmış e, el sanatları var. Buranın en sevdiğim yeri Palmiyeli Yol. Sizi oraya götüreceğim. Normalde burada da çok güzel e, su gösterisi oluyordu ama camların ardından şu an yok. Böyle yürüyelim. Bana da yemek sonrası güzel bir yürüyüş oldu. Kuşadası'nda sahil kenarında yürüyüş yapmak. Akşam vakti Kuşadası'nda sahil kenarında yürüyüş yapmak çok hoşuma gidiyor. Burası bayağı canlı görünüyor. Eylül'ün onu şu anda ve çok keyifli, canlı kruz gemisi yanaşmış zaten. İki tane kruz gemisi var. Şöyle göstereyim, ışıklı olduğu için görebilirsiniz. Sahilde dalgaların sesi buraya kadar geliyor. Bir merdiven görünce hemen ineceğim size. Dalgaları yakından çekeceğim.
Buraya gelmişken size denizi de göstermek istiyorum. Ah, bir tane köpek var ama zararsız. Çok tatlı. Biraz karanlık olduğu için burası, buraya dönerek konuşuyorum. Göstereyim. Kahvemi içip otele geçmek istedim şu anda. Arkadaşlar dayanamadım biliyorsunuz ve ben burada nazar boncuklu bir e, yine bileklik aldım. Hemen gösteriyorum size. Şöyle. Ama çok güzel rengi değil mi? Tam yaz rengi. Bakın göstereyim size diğer tezgahı da. Şunlara bayıldım. Tam Kuşadası merkezde yer alıyor bu. Ee, tam marinanın altında. Gelirseniz eğer ilginizi çekerse bir uğrayın buraya. Ömer Bey'e de iyi akşamlar dileyelim. <laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kuşadası'ndan herkese sevgiler. Herkesi Kuşadası'nda bekleriz.
Kuşadası'ndan da hediyelik bir şey almış oldum şimdi. Elimde. <laughs> Görüyorsunuz. Çok seviyorum ben böyle nazar boncuklu objeleri. Onun için mutlu ayrılıyorum buradan. Ustasının yaptığı yerden el emeğiyle bir ürün almak. <laughs> Çok özel bir şeydir muhakkak. Ben de şu an ona şahitlik ediyorum. Bir tezgahın önündeyim ve ustası orada cam sanatı yapıyor. Çok özel ürünler var arkadaşlar. Çekmiyorum sergiden dolayı. Ee, ama ürünlerine hayran oldum. Sanırım bu tezgahta da biraz vakit geçirsem e, alacağım ürünler olacaktır. E, çünkü bayıldım. Yine bu marinanın köşe tarafında bu tezgahı bulabilirsiniz. Bayıldım resmen. Çok etkileneceğinizden eminim. Arkadaşlar yine bir nazar boncuklu ürün almış mıyımdır? Aldım tabii ki de. Çünkü Haliyle Cam Atölyesi Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Mustafa Bey burada el emeğiyle çok güzel ürünlere hayat veriyor. Ben burada nasıl dururum? Tabii ki de ondan çok keyifli bir ürün aldım. Şans getirsin dilekleriyle şöyle bir nazar boncuğu kolye aldım. Çok keyifli takacağımdan eminim. Standtan ayrılmadan da size bu konuda bilgi vermek istedim.
Otele geçmeden önce de bir kahve dünyasına uğrayıp kahve içmek istedim. Oranın manzarası da çok güzel. Kuşadası'nda sevdiğim yerlerden biri. Hatta güneşin batışını izleyecek bir alanınız yoksa, hani otel öyle ayarlanmamışsa ya da yürüyüş alanınız öyle bir yerde değilse, kahve dünyasında çok güzel bir şekilde güneşi batırabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, benim e, kaldığım otel bu şekilde bir e, manzaraya sahip olduğu için gerek duymuyorum ama e, standart olarak kahve dünyasında güneşin batışı zamanı full olur. Onu söylemek istedim. Hmm. Yani. Kuşadası merkezdeyiz. Nasıl cıvıl cıvıl değil mi? Buradan yine kenardan otele doğru ilerliyorum. Şurada karaoke yapan ve son derece kopan bir grup var. Greatest of all time, Irish Pub. Güzel bir Kuşadası sabahından herkese günaydın. Ee, bugün e, şimdi kahvaltı yapacağım, ardından Marmaris'e doğru yolculuk. Keyifli tatilimize Marmaris'te devam ediyor olacağız. Hadi kahvaltıya. Önceden şurada yenilebiliyordu. Oraya gidilebiliyor mu diye bakacağım şimdi. Çünkü burada muhteşem bir manzara oluyor. Biz de şurada yiyebiliyorduk diye hatırlıyorum. Ama bu manzara eşliğinde yenilmiyor.
Marmaris'e doğru yola çıkmam gerekiyor ama şu manzarayı bırakıp çıkamıyorum.